Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta efsane video ile karşınızdayım. Bugün hangisini tercih ederdin oynayacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yanımda gördüğünüz gibi fakir var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum birader. Bugün hangisini tercih ederdin oynayacağız oğlum?
Evet kardeşim, farkındayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada fakir görevleri var. Burada da zengin görevleri var. Ben tabii ki zengini tercih edeceğim arkadaşlar. Ettim bile vallahi fakir. Kusura bakma kardeşim.
Of birader of ya, hep fakirleri bana bırakıyorsun oğlum.
Kardeşim yapacak bir şey yok vallahi. Arkadaşlar bu arada birazcık hastayım, kusura bakmayın şimdiden. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım bildirimleri de açın. Kesinlikle bildirimlerinizi de açmayı unutmayın arkadaşlar ve yorumlara geçmiş olsun yazın. Hadi bakalım, hastayım arkadaşlar, hadi.
Birader o zaman ilk hangi görevi seçeceğiz oğlum?
Kardeşim vallahi ben de bilmiyorum fakir. İlk hangi görevi seçsek? Arkadaşlar evet, ilk gördüğünüz gibi birinci görevi seçiyorum ben. Fakir de oradan birinci görevi seçecek. Hadi bakalım kardeşim.
Tamamdır birader, hadi bakalım zıplıyorum.
Evet arkadaşlar zıplıyoruz. Hop. Aa, nereye geldim ben? Arkadaşlar gördüğünüz gibi acayip bir yerdeyim şu anda. Bir tane ada gibi bir yerdeyim. Aha, 2 dakika içinde cam kalkar. Aa kardeşim fakir.
Merhaba birader merhaba. Ulan var ya, gelişip senin işini bitireceğim oğlum. Burası fakir yeri lan. Burada niye kömür var birader?
Kardeşim vallahi inan ki bilmiyorum fakir. Burası da benim bölgem, gördüğünüz gibi zengin bölgesi arkadaşlar. O zaman başlayabiliriz deadpies ailesi. Evet, ilk malzemelerimiz gördüğünüz gibi bunlarmış. Şunları bir alalım arkadaşlar. 2 dakika içinde cam kalkarmış ya. Allah Allah.
Birader hadi hızlı ol.
Tamam kardeşim, sen kendine bak ya. Hadi işine. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir yerdeyiz. Kamp gibi. Dur bakalım şuradan birazcık hemen demir kıralım hızlı bir şekilde. Gelişmemiz lazım arkadaşlar. Bu nedir ya? Bu nedir? Hızlı hızlı gelişelim arkadaşlar. Vallahi gördüğünüz gibi fırınımız falan da vardı orada. Birazcık şunlardan kırdık mıydı? Tamam. Ben var ya direkt elmas set yapacağım için bunları şöyle atayım arkadaşlar. Şuradan kömürü de ver. Bunu at. Tamamdır. Evet arkadaşlar, her şeyimizi hazırlayacağız. Merak etmeyin.
Ulan şuradan şöyle gideyim de birazcık kömür kazayım ya. Ulan şuna bak, Allah, iğrenç bir yerdeyim ya, iğrenç. Bu ne oğlum, burada taşlar var. Neyse dur kömür kazalım. Şuradan birazcık şöyle kömür kıralım. Ulan var ya çok güzel olacak. Birazcık da zümrüt toplar, elmas toplarım. Ulan var ya zırhı çekerim. Seninle kapışacağız, bekle lan.
Evet arkadaşlar, benim şurada demirlerim olmuştur. Tamamdır, demirlerim olmuş arkadaşlar. Hemen şuradan birazcık ağaç kıralım şöyle. Nerede bir tane düzgün ağaç yok mu ya? Şurada düzgün ağaçlar var arkadaşlar. Vallahi billahi şunlardan birazcık şöyle kıralım hızlı bir şekilde deadpies ailesi. Tamamdır, bana bu kadar yeterli arkadaşlar. Şöyle yaptık mıydı? Tamam, süper. Şimdi kendime arkadaşlar elmastan kazma falan da yapacağım. İlk önce hızlı bir şekilde şundan bir demir kazmamı yapayım. Heh, şöyle demir kazmamızı çekelim arkadaşlar. Tamamdır, şimdi elmasları toplama vakti. Ulan biraz şöyle dinlensem güzel olur ya. Çok güzel bir yerdeyim arkadaşlar. Şuna bakın.
Ben de şuradan şöyle birazcık demir kazayım hızlı bir şekilde.
Ulan birader senin işini bitireceğim lan. Göreceksin oğlum, göreceksin.
Of, elmaslara bak, elmasların güzelliğine bak. Arkadaşlar elmaslar çok güzel duruyor vallahi. Hızlı bir şekilde hepsini topluyorum deadpies serisi. Sizler de hızlı bir şekilde videoyu beğenin. Zamanımız az kaldı arkadaşlar. Biz biraz uzatabiliriz vallahi. Çünkü daha yeni girdik yani. Biraz uzun sürdü arkadaşlar. Hızlı hızlı şunları da şöyle toplayalım. Zırhımı da çekeceğim abi. Göreceksiniz. Sena olacağım ya. Şunları topla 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 topla. Oh oh oh. Var ya, paraya para demiyorum arkadaşlar. Ulan her tarafta elmas var ya. Zengin adası da böyleymiş işte. Daha farklı farklı görevlerimiz var arkadaşlar. Bakalım onlar nasıl geçecek. Hemen şu görevi hızlı bir şekilde bitirelim. Bakalım bu görevi kim kazanacak. Ben zengini tercih ettim. Fakir de fakir tercih etti arkadaşlar. Bakalım neler yaşayacağız, göreceğiz.
Şöyle gideyim de hemen demirleri ısıtıp bir tane hemen kendime demir kazma yapayım ya. He, şöyle demir kazmamızı da ısıt yapmak için ısıtalım. Ondan sonra elmasları toplayacağım. Ulan benim elmaslarım niye bu kadar az? Allah'ım yarabbim, neyse dur şimdi kırmayayım gider.
Evet arkadaşlar, fakir ne yapıyor acaba? İzlemem lazım. Bak bak bak, elmas kırıyor orada. Ulan fakir, ben hemen zırhımı yaparım lan. Sen bekle oğlum. Ben arkadaşlar bayağı hızlı çıktım gördüğünüz gibi. Şuradan şöyle hızlı bir şekilde zırhlarımızı falan yapalım. Tamamdır. Şunları at gitsin arkadaşlar. At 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 at. Bunların hepsini at. Tamamdır, bunları da giy. Ulan var ya 10 numara oldum. Fakire bak fakire. Ulan bekle lan sen fakir. Hemen kendime bir tane de hemen kılıç yapayım arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Kılıcımızı da yaptık. Şimdi bunları atabiliriz arkadaşlar artık. Yayımız, okumuz, her şeyimiz var. Altın elmamız var. Ladin ağacımız var. Elmasımız var. Tamam, her şeyimiz tam vallahi. deadpies ailesi. Başka ne yapabiliriz? Bakayım şöyle. Başka da bir şey yapamayız galiba arkadaşlar. Yok, başka da bir şey yapamayız deadpies ailesi. O zaman 2 dakika doluyor zaten, az kaldı.
He, ben de şuradan şöyle elmas zırhımı yapayım. Ulan var ya fena olacak. Kaskımı yaptım bile. Hemen şu kaskı takalım. Güzel oldu vallahi, yakıştı abi. Hemen chestplate'imizi de takalım. Çok güzel, pantolonumuzu da ayakkabımızı da.
Arkadaşlar şuna bakın. Gördüğünüz gibi birazdan sınır kalkacak. Hala fakir zırhlarını yapamamış arkadaşlar. Kılıcına bakın. Ulan fakir, ulan fakir.
Gülme lan, öldüreceğim seni, gülme. Ben böyle de kazanırım oğlum.
Göreceğiz lan fakir. Aa kalktı. Arkadaşlar kalktı. Gel lan buraya. Gel buraya, ağzını burnunu kıracağım. Arkadaşlar şöyle kaçalım birazcık. Hop şuradan şöyle zıplayacağım kafasına. Gel bakalım, gel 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 gel. Hop al bakalım sana, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Arkadaşlar fakirin gördüğünüz gibi işini bitireceğim. Hadi hadi. Ulan al lan sana. Ulan al lan sana. Ağzını burnunu kırarım lan senin. He ne oldu lan? Gel lan buraya. Ağzını burnunu kırarım. Oğlum kaçma lan diyorum. Kaçma. Arkadaşlar vallahi fakiri vuruyoruz ama arkadaşlar fakir bize vuramıyor. Şuna bakın ya. Öldürdük arkadaşlar. Oh, ne oldu? Aa ben kazandım. Ben kazandım kardeşim.
Ulan var ya birader şanslısın he. Neyse lan diğer göreve geçelim hadi.
Tamam lan geçelim fakiri. Bekle oğlum sen. Hangi göreve geçsek? Bu sefer neyi seçsem ben? Ulan bu sefer fakiri seçeceğim.
Ben de fakiri seçeceğim. Benim adım fakir oğlum, ben seçeceğim lan.
Hadi lan gel beraber seçelim. Ya da ben zengini mi seçsem bilemedim ki. Aha geçtim. Arkadaşlar 5. göreve girince gördüğünüz gibi böyle bir yere geliyoruz. Şu anda 5. görevdeyiz.
Birader bu tahmin etme oyunumu nasıl yapacağız?
Vallahi bilmiyorum kardeşim. Zengin fakir kapışması hesabı. Öyle düşün yani. Birini atlayacağım, birisi dolu.
Ulan o zaman ilk ben atlıyorum lan.
Şuna zıplasam mı birader? Önümdekine zıplayacağım. Zıpladım. Allah!
Arkadaşlar fakir öldü ya. Gitti yanlışı seçti. O zaman doğrusu buymuş arkadaşlar. Bunu atlıyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi buna nereden atlasam, hangisini atlasam bilemedim ki ya. Arkadaşlar ben var ya buna mı atlasam? Fakir gelsene kardeşim, atla.
Tamam birader, geliyorum. Allah kahretsin.
Ulan birader nasıl adamsın ya, lava düştü. Geliyor arkadaşlar, geliyor geliyor geliyor. Bak gene düştü ya, manyak bu ya, oynamayı bilmiyor. Evet arkadaşlar fakir şükürler olsun ki geldi.
Birader buradan sen neyi zıplayacaksın?
Vallahi bilmiyorum kardeşim. Şuna zıplamayı düşünüyorum. Hadi bakalım zıpladım. Ah vallahi doğru. Doğru buymuş arkadaşlar. Fakir ona zıplasaydı da bir lava düşseydi arkadaşlar.
Lan var ya gelmem. Hadi bakalım geliyorum. Allah!
Lan fakir nasıl adamsın ya.
Hadi birader zıpla birine, zıpla.
Tamam zıplıyorum kardeşim. Arkadaşlar ben bu sefer buna zıplayacağım lan gene. Oo doğru doğru doğru. Gel lan fakir gel. Hadi bakın bu sefer sıra sende.
Tamam, ikisinden birine zıplıyorum. Ben buna zıplayacağım. Haydi bismillah, zıpladım.
Sen zıplayamadın ki fakir. Zaten buymuş da sen zıplayamadın ya. Sen yarım akıllısın. Evet arkadaşlar ödül oldu. Ödül orada, ben hangisini seçsem? Ben hangisini seçsem? Ben bunu seçeceğim arkadaşlar. Hayır! Olamaz ya, olamaz. Arkadaşlar olamaz. Hemen geri gitmem lazım. Aa fakir de düştü arkadaşlar. Fakir de aşağı düştü. Ulan fakir ya. Ne değişik adamsın be kardeşim. Bak gene öldük arkadaşlar. Yanlışı seçtik ya. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ilkimiz bu. İkincimiz bu arkadaşlar. Üçüncümüz de bu. Bak o yanlışa gitti. <laughs> Tam manyak ya. Arkadaşlar harbi diyorum fakir yarım akıllı. Bak biz de düştük.
Birader ben alacağım ödülü, ben alacağım.
Sen alamayacaksın kardeşim, ben alacağım. Evet arkadaşlar buradan böyle, buradan böyle arkadaşlar, buradan böyle. Haydi bismillah, haydi bismillah. Lan oğlum ya öbürüydü ya. Of of. Arkadaşlar vallahi tekrardan yapacağım. Tekrardan yapacağım. Fakir zaten bitiremez arkadaşlar. Bakayım ölmüş arkadaşlar. Tamamdır bu. Evet, evet, evet. Geçtim. Evet arkadaşlar vallahi billahi geçtim. Elmaslara bak. Allah. Şunlara bak arkadaşlar. Ödüller fena var ya arkadaşlar. Şuna bakın. Zümrüt bir tane gördüğünüz gibi değerli bir taş bulduk. Taş değil arkadaşlar, yüzük. Ve burada o silah falan da var arkadaşlar. Çok güzel. Tamam şu silahı alalım şöyle. Bunun mermisini bir yenileyim, bir fakiri vurayım arkadaşlar. Fakir gelmeye çalışıyor hala bak. Bak hala gelmeye çalışıyor.
Lan o elindekini bırak lan, elindekini bırak.
Bırakmayacağım lan. Bırakmayacağım oğlum. Al bakalım sana. Al bakalım. Al bakalım. Arkadaşlar fakiri gördüğünüz gibi taradım, öldürdüm. Bunu da ben kazandım. Şimdi yeni göreve geçeceğiz. Aha yeni göreve geldik. Vallahi yeni göreve geçiyoruz kardeşim. Hazır mısın?
Hazırım birader, bu sefer senin işini bitireceğim lan.
Göreceğiz lan, göreceğiz. Evet arkadaşlar bu sefer de gördüğünüz gibi 8. görevi seçecek fakir bakalım.
Hadi birader o zaman bunu da ben seçiyorum. Kardeşim var ya bu sefer benim zengin olma ihtimalim daha yüksek.
Hadi lan git seç hadi çabuk 8. görevi seç. Hadi bakalım arkadaşlar fakir gidiyor 8. görevi seçmeye. Allah ne olacak acaba, kim ne olacak acaba? Haydi bismillah, hadi bakalım.
Evet birader seçiyorum, hazır mısın? Hadi bakalım o zaman seçiyorum.
Hadi bakalım arkadaşlar ne olacak, seç fakir.
Seç kardeşim hadi. Oo arkadaşlar, fakirin kulesi. Bu da benim zengin kulem. Ulan fakir, bu sefer de seni var ya öldüreceğim.
Hadi lan göreceğiz. Hadi gir kulene birader, savaş başlasın.
Evet arkadaşlar, kulesine giriyor bakalım o.
Birader şimdi zırhlarımı giyip seninle savaşacağım, göreceksin.
Göreceğiz lan fakir, bekle sen. Arkadaşlar ben şuradan altın zırhları alayım şöyle. Tamamdır. Hop hop, tamamdır arkadaşlar. Giydim kıyafetlerimi. Şimdi buraya şöyle çıkalım. Oo, zengin silahları da bak. Allah. Zengin olduk arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bunu da takalım. Bu ne? Evet, bu uçmamızı yarıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hop şöyle uçalım bakalım. Evet hadi bakalım arkadaşlar. Tamamdır. Şunları da şöyle al. Bu arada arkadaşlar bu biraz hileye kaçar diye bunu çıkartıp jetpack'i takıyorum. Tamamdır arkadaşlar. Bakalım şimdi fakir ne olacak? Haydi bakalım arkadaşlar. Bir tane bomba yapıştırmak isterim içeriye doğru. Hop şöyle güm. Arkadaşlar evet. Fakiri gördüm mü? Göremedim arkadaşlar. Gördüm. Gördüm. Hop bam. Arkadaşlar delikten bir tane geçse. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Arkadaşlar geçecek geçecek.
Lan gel buraya. Senin işini bitireceğim birader. İşini bitireceğim.
Göreceğiz lan. Göreceğiz lan. Şöyle güm güm güm. Arkadaşlar içeri al bakalım sana şöyle hop. Evet arkadaşlar patladı bile fakir. Eşyaları döküldü bile. Evet arkadaşlar ikinci rounda geçtik. Fakiri izleyeceğim şimdi. Nerede ulan fakir? Hop Allah vurdum. Tek attım. Yok artık. Arkadaşlar bayağı iyi vurdum. Bayağı iyi vurdum. Şimdi arkadaşlar zengin silahıylayım ya tabii. Bak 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 bak. Hadi hadi hadi. Çık çık çık. Oradan bir çık. Oradan bir çık. Senin işini bitireceğim oğlum. Oradan bir çık. Oradan bir çık. Senin işini bitireceğim. Nerede lan bu çocuk? Arkadaşlar galiba zırhlarını giyiyor. Ondan sonra ulan Allah sana, Allah sana. Arkadaşlar hop evet. Hadi bakalım şuradan şöyle. Hadi hadi hadi. Şöyle zıplıyorum arkadaşlar hop. Uçarak giriyorum içeri. Hadi bakalım girdim girdim girdim. Söylemeyin söylemeyin. Şuradan bir tane bomba yapıştırayım yukarı. Evet ne oldu yukarıda? Patladı arkadaşlar yukarıda muhtemelen. Hadi bakalım öldü mü lan bu? Nerede oğlum bu çocuk? Allah fakir yok. Arkadaşlar fakir yok. Allah. Nereden sıkıyor bu? Evet arkadaşlar. Galiba işini bitireceğim fakirin. Allah sana. He, ne oldu? Arkadaşlar böyle tabi zırhlarla bu zırhlarla öldürmesi çok zor fakirin ya. Neyse. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim deadpies ailesi. Sağ sol iki tane süper diye tıklayın. Hadi bakalım arkadaşlar tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım şunları da şöyle birazcık bomba yapıştırayım arkadaşlar. Evet sizler de hızlı bir şekilde videoyu beğenin. Sağ sol iki tane süper diye tıklayın arkadaşlar. Hadi al bakalım sana. Allah. He, ne oldu? Havaya uçtu arkadaşlar. Hoşçakalın ve görüşürüz deadpies ailesi. Bay bay.